Beijing got the bounce, boy.
Yine bu kavgalarla harcananlar, zaman zaman kanattı gerçekler. Dayanamam yakamdalar adamı sanmasalar karanlık caddeler. Yine bu kavgalarla harcananlar, zaman zaman kanattı gerçekler. Dayanamam yakamdalar adamı sanmasalar karanlık caddeler.
Bu nefeslerin eli bomboş kaldı, hayatımın kesilmiyordu hiç ardı arkası. Zararlar yakamı sarardı da dur. Ve andım olsun ki kazancam insanda vefa mı kolaysa arada bul. Yaşamak suç, çığlıklar atan şu gözlerim puslu. Sesimi duy ve geçmişi vur. Kesemem asla bak umudumu. Bütün bu suratlar peşinde kusurunu silip atmaktı mesele gururunu. Durum bu, yine de satmadık ruhumuzu. Sonbahar saçlarımda oldu birçok kez kederle kadehte tokuşturdum Tokuşturdum. Kanka fakat akıyor zaman ve gözlerim kara. Düşsem de aksa da kanlar yolumda, savaştan kaçmadım asla. Bu yüzden yılma ve baştan başla.
Yine bu kavgalarla harcananlar, zaman zaman kanattı gerçekler. Dayanamam yakamdalar adamı sanmasalar karanlık caddeler. Yine bu kavgalarla harcananlar, zaman zaman kanattı gerçekler. Dayanamam yakamdalar adamı sanmasalar karanlık caddeler.
Avazım çıktığı kadar bağırındım, yardım eli gelmedi tanrıdan. Sıyrılmaya çalıştıkça her defasında bana geçmişi yansıtan oydu. Aydınlık bir güne uyanamam, alacakaranlık eksik olmaz yanımdan. İnan görmek istemezsin hayatı benim tarafımdan. Dayanamam. Sönerken gözümün feri geçiyorken dakikalar. İsterim yakmak ışıkları, başka kurtuluş yolum yok şehrin bataklığında. Bana bir bak, kıçımda yıpranmış Adidas, kafamda o bere var. Bir uçurumun başında lanet beynim, eve dönmem için tonlarca sebep arar. Serilir önüme gecenin kasveti, inceden ısırırken ayaz. Ve unutma sokakta sabahı arayan çocuklar hiçbir kaldırımı yadırgamaz. Sonunda bulacağız yolunu, yakayı bıraksa ters oluklar. Unutma namlu gözü kırpmadan önce içine çekecek tek soluk var.
Yine bu kavgalarla harcananlar, zaman zaman kanattı gerçekler. Dayanamam yakamdalar adamı sanmasalar karanlık caddeler. Yine bu kavgalarla harcananlar, zaman zaman kanattı gerçekler. Dayanamam yakamdalar adamı sanmasalar karanlık caddeler.